Gençler merhaba. Bir ol şey balık tuttum yine. Kırık oltayla tuttum. Az önce bundan bir küçüğü benim oltamı kırmıştı. Atarken de dedim ki şimdi tutacağım ha dedim.
Evet, Volkan Show var bugün arkadaşlar.
Ama ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Felsefemiz aynı. Ne yapıyoruz? Arkadaşlarımıza bu balığı armağan ediyoruz ve bırakıyoruz. Neden? Daha sonra bol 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 tutalım diye.
Evet, balığımızı şöyle bakıyoruz.
Şimdi <laughs> ellerimi kesiyor.
Bu balığımızı
<laughs> Kulakları ellerimi kesiyor.
bu balığımızı Erkan arkadaşımız, gel.
Bu balığımızı Erkan'a bırakacağız. Zapt edemiyorum zaten.
Murat arkadaşımız ve Ergül arkadaşımız için bırakıyoruz.
Gençler şimdi elimden fırlayıp gidecek gibi duruyor.
Yere hafif suya bir şey yap. Gider.
Arkadaşlar sizleri bu balığı bırakıyorum. Bol bol tutalım, bol bol gülelim diye. Tamam mı? Hepinizin yerine bunu öpüyorum ve bırakıyorum. Öldü numarası yapıyor şimdi, inanmayın. <laughs> Şeye çarptı, taşa çarptı. Gördün mü bak.
Ha, görüyorum. Hala çekiyorum, videodayım.
Taşa çarptı. Elimdeyken fırlıyordu ama. Bakayım bir. Alabilir miyim ki la bir daha?
Alamaz.
Yok la, alırım la. Ama gitti.
Evet, gitti.
Alır mı lan?
Gitti.